Arkadaşlar şimdi Perpa'dan çıktık. Dördüncü videomuz part dörde geldik arkadaşlar. Yaklaşık kırk binde şu anda iki nokta sekiz ortalama. Ve yolumuza devam ediyoruz. Şimdi küçük suya gideceğiz, Beykoz'a. Video serimizin dördüncüsüne geldik arkadaşlar. Şuradan bir kestirme yapayım şöyle. Hop. Hoppala. Aşağıya devam. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Kestirmeden selam verelim. Hop. Burası gidiş geliş de maalesef her taraf park. Şöyle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu dördüncü videomuz. Part dört arkadaşlar. Böyle yapıyorum ki videolar kısa kısa olsun arkadaşlar. Hem farklı yerlerde olur. Farklı yerlere gideriz. Görmüş olursunuz. Şimdi birinci köprü yoluna bağlanıyoruz arkadaşlar. kırk kilometreyi geçtik. Ondan sonra yakıt ortalamamız iki nokta sekiz. Bence gayet iyi. Eminönü falan filan. Part üçteki bölümü izlerseniz Eminönü vardı falan filan. Oralar hep şey, trafikli yerler, dur kalkın çok olduğu yerler arkadaşlar. Şimdi iki nokta sekiz ortalamayla Ok Meydanı'ndan yola çıktık. Beykoz'a gideceğiz. Orası da yaklaşık yirmi kilometre var arkadaşlar takriben. Şuradan sinyalimizi verelim. Bu arkadaş da dönecek. Evet, hep beraber dönelim. Tekrar dönelim. Ceplerde bir şey yok. Onu da kontrol edelim. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi köprü yolundayız arkadaşlar. Ha bunu yok mu? Kapatmış sağ aceli ya. Ölümüne giriyor sağ tarafa ya. Ya biraz dikkatli olun arkadaşlar. Burada kendi canınız da var o motorun üstünde. Böyle kapakullis giriyor sağ tarafa ya. San, sanki orada cennete giden kapı var. Öyle bir pike yaptı ki ya. Şimdi arkadaşlar az önce başıma bir şey geldi. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Ben bunu zaman zaman yapıyorum arkadaşlar. Bu da bana işte bu maalesef büyük şehrin verdiği bir kötü bir davranış arkadaşlar. Kendime öz eleştiride bulunuyorum. Arkadaşlar şimdi Eminönü'ne gittim. Motosikletin kumandasını motosikletin kumandasını şortumun cebine koymuşum arkadaşlar. Yokuş çıkarken bunu düşürmüşüm. Arkamdan da bir abi sağ olsun, Allah razı olsun öncelikle. Peşimden geliyor. Ben de orada işlerimi hallediyorum. Geliyor bana diyor ki motoru çalıştır, tamam mı? Hiç demiyor ben anahtarını buldum falan. Şimdi bizde de arkadaşlar o kadar kötü insanla karşılaşmışım ki artık güven sıfır arkadaşlar. Kimseye güven yok. Bu büyük şehrin, metropolün en büyük özelliklerinden biri bu arkadaşlar. Şimdi geldi bana diyor ki ısrarla motoru çalıştır. Ben de o sırada da telefon bir görüşme yaptım. Çünkü adamı anlamaya çalışıyorum. Yani niye bana motoru çalıştır diyor falan. İçimden de ya diyorum bir siktir git başımdan diyorum. Çünkü ya ne olacağı belli değil. Milyon çeşit çeşit insan var abi İstanbul'da. Her neyse konuşmamı bitirdim. Pek de ilgilenmek istemiyorum adamla. Dedim adama bir saniye dedim ona. Ya çalıştırdım. Çalışmadı. Bak dedi anahtarını buldum. Ya dedim. Tabii içimden içimden kendime kayıyorum. Adama dedim Allah razı olsun falan filan. Ha, tabii adama bu durumu açıklamadım. Ama maalesef arkadaşlar ben de zaman zaman bu oluyor. Hep ön yargıyla bakıyoruz. Yani bu hayat, bu İstanbul'un bana kazandırdığı, artık buna ne derseniz onu siz deyin, en kötü özellik mi diyebilirsiniz buna. Davranışsal bozukluk da olabilir. Güvensizlik arkadaşlar. Adama teşekkür ettim, Allah razı olsun dedim falan filan. Ama tabii içten içe adama şey yapmıştım. Ya böyle başıma geliyor arkadaşlar. Eğer sizin de böyle bir şeyler başınıza geliyorsa Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. E, daha önceden de böyle bir şey, işte ön yargılı olmak zorundayız arkadaşlar. Dolandırıcıya denk gelirsen kurtulursun ama böyle iyilere de denk gelebiliyorsun. Yani bu çok şey bir kavram. Yani nasıl diyeyim? Şans. İyi niyetli olursun, dolandırılırsın. Yani böyle kimseye güvenmezsin, mahcup olursun insanların karşısına. Bilmiyorum yani bu durumu çözemedim. Onu sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Evet. Yolumuza da yaklaşık yetmiş kilometre hızla devam ediyoruz. iki nokta sekiz kilometre ortalama yakıt kilometre yakıt ortalamasıyla arkadaşlar. yüz kilometrede şu anda yüz kilometre olduğunu varsayarsak iki nokta sekiz yakmış olduk. Bunda trafik hepsi var. Yokuş, bayır, ne ararsanız var arkadaşlar. Bu video serimin dördüncüsü arkadaşlar. Birden yüz kilometreyi çekmedim ki, atıyorum buradan çekersin yüz kilometre düz gidersin, düz gidersin buradan. Bu tam bir veri olmaz. Doğru bir veri olmaz arkadaşlar. Nasıl az yakılır? Size öğretiyorum. Görüyor musunuz? Buradan şimdi sen zaten burada iş trafiği görüyorsun arkadaşlar. Abanmanıza hiç gerek yok. Buradan akıp gideceksiniz arkadaşlar. Burayı hatta birinci part birde buradan da geçmiştim gene. Şimdi part dördü çekiyorum. Tekrar bu yoldan geçmek varmış. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şurası arkadaşlar çok tehlikeli arkadaşlar. Köprü yolunu kullanacaklar. Burada sakın hızlı gitmeyin. Bu arabalar buradan bypass yapmak için geçiyorlar, kafaya kadar gidiyorlar. Sakın diyorum, sakın diyorum. Hız, sakın hızlı gitmeyin buralardan. Ben buradan bir kazaya da rastlamışlığım var arkadaşlar. Ve e, motorcu bay bayan, yani manitasıydı herhalde, neyse, arkada onun durumu çok kötüydü. Şoför de şey, arabanın, bak bu da geliyor. Arabanın şoförü de bayan demişti ki orası boştu, onun için oradan gidiyorum. Polis falan da gelmişti. Çünkü bayağı ağır bir durumdaydı kızcağız. Onun için arkadaşlar aman dikkat edin. Size vurduktan sonra kimin haklı kimin suçlu olduğunu pek önemi yok. Sağ olsun memurlar da bize gereken toleransı gösteriyor bu emniyet şeridi konusunda. Biz de oradan yavaş gideceğiz arkadaşlar. Yani emniyet şerit kazası olmasın.
Buralar olmazsa biz kaza oranımız daha yükselir arkadaşlar. Şu içlerde, şeritlerde falan Allah muhafaza. Şimdi şöyle bir boğaz havası, iyi kokusu alalım ciğerlerimize. Ben denizi çok seviyorum arkadaşlar. Biraz geyik yapalım. Her akşam denizdeyim. Motive oluyorum. Deniz çok sakin ama bir sıcak var. Uf, yanıyoruz ya. Evet, şu anda iki nokta yedi ortalamayla devam ediyoruz arkadaşlar. Aldığımız yerden şöyle boğazı göstereyim size. Su harika. Köprüden geçiyoruz. Bu arabaları geçerken arkadaşlar hızdan kaçınmayın. O yani arabaların bodrosunda kalmayın arkadaşlar. Orada hemen gerekeni yapın yani. Gaz verin. Diğer türlü sıkıntı yaşarsınız arkadaşlar. Ya bir şey söyleyeyim. Bu İstanbul aslında çok güzel bir şehir de çalışmayan için. Çalışan için pek güzel değil arkadaşlar. Çünkü çalışan atıyorum günün bu saatinde bu köprüden nasıl geçecek? Buraları nasıl görecek? Ve o kafa yapısında nasıl olacak? Yani tamam işe gidip gelirken görüyor da mental olarak iyi değil. Odaklanmış işe. Evet. Şuradan da çıkışımızı yapalım. Ben buradan gitmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle. Hop. Akıyorsunuz oradan. Dediğim gibi bu eğer az yakıt yakmak istiyorsanız sekseni geçmeyin arkadaşlar. sekseni geçerseniz olmaz. Ya seksen de bence İstanbul'da zaten çoğu yerde trafik var, görüyorsunuz arkadaşlar. Arabalardan zaten hızlı gidiyorsunuz. En azından sağlığınız, can güvenliğiniz daha önemli. E, cebiniz de önemli tabii. Hep böyle sinsileyle birbirini takip ediyor arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Burası hafif köprüden sonra yokuş oluyor.
Şimdi düzleneceğiz arkadaşlar. Ümraniye Şile yoluna bağlanacağız ileriden. Ve arkadaşlar sinyal vermeyi sakın unutmayın. Sinyalsiz asla. Biz de sola doğru gireceğiz. Sinyalimizi de verdik. Ve her zaman dikkatli olun bu tip ayrımlarda. Bu soldaki hemen cayabilir. Cayabilir. Hemen, her an. Ona göre hızınız, abi, ya bütün kazaların sebebi hız bence. Yavaş gideceksin abi. Oradan caysa da abi onu durduramazsın. Sana vuracak. Onun için yavaş giderken sen durursun. Evet, şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Sağ sinyalimizi verdik. Şöyle devam. Şimdi mesela buradan viraj var. Burayı biliyorsunuz arkadaşlar. Burada gaz vermenin önemi, anlamı, önemi hiçbir şekilde yok arkadaşlar. Zaten frenleyeceksin. Tabii bu abi de bayağı yavaşladı. Vardır bir bildiği demek. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Dayının sinyal veriyor. Biz de bir selam verelim ona. Belki istifini bozar, sinyalini kapatır. Ne yapacağı belli değil. Bir de ne yapacağı belli olmayan arabaları geçin arkadaşlar. Dip gaz mı yaparsınız, sol kökler misiniz o bilmem. Onlar tehlikeli sürücüler arkadaşlar. Buradan sola dönüyoruz. Evet, şimdi sola yolumuza girdik. Sağdan gidelim. Bir de şerit ihlali sakın yapmayın arkadaşlar. Zaten motorsunuz. Yani kolay kolay şerit ihlali yapacağınızı düşünmüyorum. Arabalar bu hatayı çok yapıyor arkadaşlar. Şerit ihlali. Sığdıramıyor arabayı. Büyük araba alıyor abi. Ya bu her, her insanda bir büyük araba alma tutkusu var. Bunu ben çözemiyorum ya. Büyük araba. Abi şeritte duramıyorsun. Büyük arabayı ne yapacaksın? Al küçük araba öğren. Sonra büyük al. Özellikle bayan arkadaşlar. Burada ayrımcılık yapmak istemiyorum da. Oranınız bizim cinslere göre biraz daha fazla. O tünel serinmiş arkadaşlar. Bakalım şöyle bir elli dört bin oldu. iki nokta yedi yakıt ortalamasıyla arkadaşlar. Bence gayet güzel. Bak görüyorsunuz. Hızımız da hep böyle yetmiş altmış ile seksen arası diyelim. Bence gayet ideal.
Biz soldan devam edeceğiz. Sinyalimizi de verelim. Şerite girelim arkadaşlar. Karşı taraf felç. Aman Allah'ım, köprü yolu. Facia. Bu yakıtı arkadaşlar, bu motor geniş olduğu için eni çok fark ettiriyor arkadaşlar. X-Max daha az yakar. Onu söyleyeyim size. O da fark ettiriyor. Tamam, onda da cam var da önünde. İkisinde de cam var. Şu anda yetmiş ortalamayla yolumuza devam ediyoruz. Sağlam rüzgar var. Umarım sesim güzel geliyordur. Evet. Şimdi bir tünele daha giriyoruz. Yaklaşık yetmiş kilometre ortalamayla gidiyoruz gene. Şuradan sağa geçelim. Bu videoyu, bu sürekli yüz kilometreyi video çekmemdeki amaç aklınızda soru işareti kalmasın arkadaşlar. Yani yok onu kapattı, buradan onu gitti, azalttı, sildi, yattı, kalktı olmasın diye hep kaldığımız yerden devam ediyorum ki akıllarda soru işareti kalmasın arkadaşlar. Şuradan sola devam edeceğiz. Şuradan sinyalimizi verelim her zamanki gibi. Ve şu yan aynaları çok iyi kullanın arkadaşlar. Hayat kurtarır. Yan aynalar önemli. Devam ediyoruz. Sinyalimizi verdik. Nereye gideceksin ya? Nereye gideceksin? Işınlanacağın mı giriyorsun götüme ya? İşte böyle insanlar da var. Aa, selektör selektör arkadan boğuyor beni selektörü.
Sanki önünde şey var ya. Allah Allah. Böyle ya tabii sakin olmak lazım. Yapacak bir şey yok. Evet, Hekimbaşı'na doğru tabeladan girelim. Bir de insanlar çok anlayışsız olmuş. Evet, onları da anlıyorum. Nasıl? Yani onların çerçevesinden bakmaya çalışıyorum. İş stresi, hayat stresi, geçim stresi, o stresi, bu stresi derken insanlar bomba olarak evden çıkıyor. Ama çalışma saatleri sabah kalk olmasın, ona alınsın. Akşam üç gibi insanlar paydos etsin, daha verim alınır bu insanlar. Çünkü bu insanlar canlı bomba gibi geziyor ya. Arkama gelmiş, önündeki arabayı görüyor, ısrarla selektör ediyor. Israrla. Yani ne diyeceğim bu adama? Ne diyebilirsin? Diyecek bir şey yok. Kimseyi düzeltemeyeceğimiz gibi biz kendimizi düzeltmemiz gerekiyor. Onun için devam. Az kaldı. Yaklaşık yedi sekiz kilometre sonra bir mola daha vereceğim. Bak şimdi bu yeşil yandı ileride, gördünüz, görüyorsunuz. Kırmızıydı, yeşil yandı. Şimdi ben buna hızlı gidip frene basmamın hiçbir anlam ve önemi yok arkadaşlar. Yani gaza basmanızın önemi yok. Frene basacaksınız. İşte bu şekilde siz anca az şey yapabilirsiniz. Ne demek istediğimizi anladınız. Bakın. Anca öyle az yakıt yakarsınız. Bu arada bir mesaj geldi. Saatime baktım. Onun için bir es verdim orada arkadaşlar. Şimdi yeşil yanıyor mesela. Ama bak hemen hemen tabii asla bunu yapmayın. Kırmızıda geçmeyin. Geçen arkadaşlar oluyor tabii. Oo, peş peşe. Ya bunlar motorcusu da aynı, arabacısı da aynı ya. Ya kırmızı da geçilir mi ya? Baksana şuraya, şu kalabalığa bak. İnsan kalabalığına, aman Allah. Senaryonun var ya, en iyisi bile iki üç ölü olur orada. Allah muhafaza. Onun için ya ışık yandı abi. Sen niye geçiyorsun ki? O, ben şöyle bir şeyler başıma geldi arkadaşlar. Şunu da bir anlatayım size. Vakit diğer türlü geçmez. Siz de sıkılmamış olursunuz. Bir keresinde şirket arabasıydı birinin herhalde. Bilmiyorum ya. Yani tam yani şirkette çalışan çalışan kullanıyordu arkadaşlar. Ben de motorla gidiyorum gene bir yere. Sultan Gazi tarafından. Sultan Çiftliği. Oralarda bir yerde işte. Tam yeri de veremiyorum. Kola arabasıyla kapışıyor bu çocuk. Delikanlı yani o zaman yirmi yaşında falan. Abi kola arabasıyla tabii kapışıyor. Sonunda biri kaza yapacak. O da çocuk kaza yaptı. Arabayı takla attırdı. Araba pert. Çocukta hiçbir şey yok Allah'a şükür. Ama çocuk başladı isyan etmeye arkadaş.
Evet, bu da böyle insanlar da var. Görüyorsunuz hiçbir şey yokmuş gibi. Hatta kırmızı yanıyormuş gibi geçiyor. İşte bunlar da oluyor tabii. Her neyse arabayı takla attırdı arkadaşlar bu çocuk, tamam mı? Ondan sonra gittik tabii, çıkardık falan, hiçbir şey yok. Çocuk başladı ağlamaya. Ya işte bu şirket arabasıydı, ben nasıl ödeyecektim, ben oydu buydu şuydu. Bu olay da benim önüme cereyan ediyor. Hepsinin it dalaşını görüyorum ama böyle makasa giren gireni. Ben de arkadan zaten izliyorum, seyrediyorum. Yani bu tip şeyler de arkadaşlar sonunda ağlarsınız. Onun için başta şimdi orada mesela birinde yazıyordu acil ilaç biri, tamam mı? Şirket arabası. E biri de kurye. Ya sonunda o oldu bu oldu, ağlayacaksınız ya. Yapmayın arkadaşlar. Onun için kırmızıda geçmeyin. Bunlara önem gösterin arkadaşlar. Ya hadi kendi canını düşünmüyorsun da başkasının canını da mı düşünmüyorsun? Az önce mesela yeşil yanıyor. Ben yoldayım. Ya hızla da gitmiyorum. altmışta yetmişte gidiyorum, görüyorsunuz. Atlıyor önüme kadıncağız. Telefonla konuşuyor. Ya kardeşim yapma yapma. Bir de hiçbir şey yokmuş gibi <laughs> yavaş geçiyor. Ya umursamıyor. Bilmiyorum. Yani işte dedim ya, insanlar dolu kalkıyor. Hiç dinlenemiyor. Uyandığında psikolojik olarak zaten dolu, yoğun insanlar. Yani belki de sakin kafayla yaptığının yanlış olduğunu biliyor. Onun için arkadaşlar maalesef Türkiye şartları böyle. Yapacak bir şey yok. Bu gemide beraberiz. Ben şimdi hızlı olsaydım orada bir terezlenecektik. Kadın ileri geri cayma şekli olacaktı, kararsızlık. E ben de aynı. Ondan sonra al başına iş. E motoru yatıracaksın. Bir şey yapacaksın ya. Bir şey olacak yani senaryoda. Öyle bir şey olmadan olmuyor. İlla bir şey oluyor. Onun için arkadaşlar yavaş. Yavaş giderseniz her şeyin önüne geçmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, yaklaşık altmış iki kilometre yaptık. iki nokta yedi ortalama. Bence gayet iyi.
Zaten bence trafik kurallarına uyulsa kaza olmaz arkadaşlar. Bence. Yani o kurallara uyulduğu sürece en karşındaki en hata bile yapsa, en kötü hatayı durursun geliyor bana. Yani şu ışıkta geçse bile bir bayan az önceki gibi duruyorsun. altmış yetmişte durmama şansın yok. Bence tabii bu. Ama tabii sen de dalgın olursun. E, yeşil yanıyor dersin. Ne olur? O da var tabii. Her şey karşılıklı arkadaşlar. Onun için sakın bu tip şeylerden kaçının, sakının arkadaşlar. Mesela şimdi buradan geçeceğiz. Burada ne yaktığının, dip gaz vermenin anlam ve önemi yok. Burada sonuca gitmek gerekiyor. Şimdi mesela burada bak kırmızıyı gördük. Ben hemen gazdan çekerim ha. Hız yapmanın bir önemi yok. Bak o da geçti. Abi ne kadar kırmızıdan geçen var ya. Oha. Ay anasını. Ma burada üç, üç tane arabaya rastladım ya kırmızıdan geçen. Enteresan. Evet arkadaşlar. Part dördün sonuna geldik. Şimdi şuraya bir çekeyim müsait bir yere. Bayağı kilometre yaptık ama arkadaşlar. Sonuna geldik. Şöyle göstereyim size. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın görüyorsunuzdur umarım. altmış üç bin, altmış dört kilometre, bin diyorum ya. altmış dört kilometre oldu iki nokta yedi ortalamayla. Sıra Part beşe geldi arkadaşlar. Onu da çekeceğim, paylaşacağım. Takipte kalın. Videolar, video serisini izleyin arkadaşlar. Teşekkürler şimdiden.